Emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. yedi ve sekiz numaralı boxlarda sıkıntı var. on iki numaralı Son Toşur koşuya başlayamadı. beş numaralı Kale Barajı da yedi sekiz boy kadar gecikti. dokuz numaralı Ömür Evrim numarayı aldı. İlk virajı iki iki buçuk boy farkla önde döndü. Ekürlerden altı numaralı Baskaza ikinciliğe girdi. iki buçuk boy kadar geride üçüncülüğe on numaralı Acı Dili Fatih sokuldu. Bunun iki buçuk boy kadar gerisinde bin sekiz yüz geçirirken on üç numaralı Pist Kralı'nı izliyorum. dört boy kadar geride üç numaralı Cesur Mirza koşuyor. Cesur Mirza'nın hemen dışına on bir numaralı Jiyan Hatun geldi. bir buçuk boy geriye bin altı yüz geçirirken bir numaralı Hür Adam iki boy geriye sekiz numaralı Tuğtekin. Bunun iki boy gerisine iki numaralı Babadanoğlu sokuluyor. Bir boy geride dört numaralı Can Sektavi, iki boy geride yedi numaralı Sardur'un gayretleri var. Onun da dört boy beş boy gerisinde beş numaralı Kale Barajı. Evet, bin iki yüz metre start yerine doğru bir boy farkla dokuz numaralı Ömür Evrim önde gidiyor. altı numaralı Bas Kazan'ın gayretleri var. üç boy kadar geride on numaralı Acı Dili Fatih, beş boy kadar geride on üç numaralı Pis Kralı, bir buçuk boy geride bir numaralı Hür Adam, bunun bir boy gerisinde üç numaralı Cesur Mirza'nın gayretleri var. Koşunun son bin metre startleri geçildiğinde bir buçuk boy farklı liderliğini dokuz numaralı Ömür Evrim koruyor. İkinciliğe on numaralı Acı Dili Fatih girdi. Hatta liderliği de aldı. sekiz yüz startını iki buçuk boy farklı Acı Dili Fatih önde geçiyor. İkinciliğe bir numaralı Hür Adam, üçüncülüğe on üç numaralı Pis Kralı girdiler. Gerilerden önlere Tuğtekin'in hücumu var. Son altı yüz metreye doğru geliyoruz. Farkı dört boya kadar çıkarttı on numaralı Acı Dili Fatih. bir numaralı Hür Adam'ın önüne geçen on üç numaralı Pis Kralı oldu. dört boy kadar geride Tuğtekin'in, Jiyan Hatun'un, iki numaralı Babadanoğlu'nun gayretleri var. İçeride de Can Sektavi düzlüğe dört boy farklı on numaralı Acı Dili Fatih önde girdi. on üç numaralı Pis Kralı iki boy kadar geriden bir numaralı Hür Adam içeriden Can Sektavi. Gerilerden Kale Barajı'nın Babadanoğlu'nun gayretleri var. Son iki yüze üç boy farklı Acı Dili Fatih önde girdi. Babadanoğlu, Kale Barajı, Can Sektavi saldırıyorlar. iki at boy kadar Acı Dili Fatih lider. Babadanoğlu içeriden Can Sektavi, dışarıdan Kale Barajı geliyor içeriden. Can Sektavi geliyor, on numaralı Acı Dili Fatih potoyu buluyor. dört numaralı Can Sektavi ikinci, iki numaralı Babadanoğlu üçüncü oldu. Dördüncü beş numaralı Kale Barajı, beşinci de on üç numaralı Pist Kralı oldu. Başkentte son koşuyu on numaralı Acı Dilli Fatih Müslüm Çelik'le kazandı.